Evet.
Diyorum serimizin yeni ve çok ilginç bir bölümüyle daha karşınızdayım.
Arkadaşlar bugün motorlarda bu Anka Park'ı ben çok merak ediyorum. Ben Ankara'dayken hep buraya gitmek, görmek istiyordum.
Kiminin kafası kopmuş, kiminin boynu kopmuş, çürümüş.
Çok sanat harikası burası.
Araları
Bak müthiş yani. Böyle Jurassic Park rakibi yani. Wow. Misery Park ya.
süngerden.
Usta abi nasıl? Ben gittim mi? Nasıl bir yer? Ben gitmedim scamlenmeyeyim diye. Gerçekten Despair'ı geçet.
Arkadaş bir memlekete bu kadar dinozor çok ya. Hani bir olur iki olur. Burada bayağı bildiğin dinozor fetişi var ya arkamızda.
Bok gibi oğlum. Ne ayıp olmasın bok gibisi.
Yani hani konuşuluyor, sohbet ediliyor ya işte dinozorlar, bir sürü dinozorlar, şunlar bunlar.
Direkt bok gibi ya. Ayıp olsun bok gibi ya. Çok kötü ya.
Hani buraya gelip gördüğünüzde aslında konuşulandan çok daha fazlası, çok daha ötesi olduğunu görüyorsunuz. Her yer dinozor.
Çok kötü ya.
Yani dinozor görmekten kusacağım şimdi.
Fallout gibi lan.
<laughs> Her yer dinozor ve maalesef hepsi çürümüş durumda. Bu arada teleferiklerden bahsetmek istiyorum. Teleferikler bu şekilde konulmuş.
Bu ne lan? Boş.
Parası da ödenmiş bunların. E, ama ne telleri var ne kabloları var. Hiçbir şeyleri yokmuş.
elli milyon dolar.
Oyuncakların son hali de bu, her şey çürümüş.
Dolar. What the fuck?
Şöyle biraz daha aralara girelim. Bunlar ne?
Bro.
Şöyle çıkalım.
Hakikaten.
Burada da çarpışan arabaların farklı versiyonları diye düşünüyorum. Burada onlarca. Bak şurada da bir kertenkelemsi gibi bir şey var. Bir gidelim ona da bakalım. Kertenkele değilmiş. Bu da dinozormuş. Ama bu diğerleri gibi süngerden değil, taştan. Kırılmış bu şekilde. Yazık garibim. Anam pek de sevimliymişsin lan sen. Ama yazık olmuş sana da.
Çok sevimli.
Bir üzerine bir çıkalım. Şurada da bir değişik bir oyuncak var ama ne işe yarıyor bilmiyorum. Burada her yer oyuncak.
Oğlum bildiğin pripyat olmuş ya gerçekten, baksana.
Yani alabildiğine, gözünün alabildiğine oyuncak burası. Karşı tarafta basın mensupları, tabii onlar haberler için, haber yapmak için görüntü
E bunlar ne olacak şimdi? Bunu ne yapacaksın ki? Bura neymiş anlamadım. Burası Melih Gökçek'in zamanında yaptırdığı bir parktı. Bayağı da maliyetli ve pahalı bir parktı Ankara'da. Ne kadardı? Bayağı maliyetliydi yani.
alıyorlar. Ben biraz daha doğal,
Zaten Ankara bir Fallout, New Vegas.
kişisel bu ortamı size göstermek için bir video çıkarmaya çalışıyorum.
Burası ekstra Fallout yani. Çok fazla maliyet yani.
Mümkün olduğunca.
Çöplük olmuş şu anda da. yedi yüz milyon dolar falan mı?
Ama şunu söylemek istiyorum, belirtmek istiyorum.
Ana avradına.
Bu video tamamen e, siyasetten bağımsız, tamamen e, tarafsız bir şekilde burayı size göstermek için yaptığım bir e, video. Çünkü burası öyle ya da böyle, artık nasıl düşünürsünüz bilmiyorum ama burası çürümeye terk edildi.
Inception'daki son yer değil mi?
Milyonlarca dolar harcandı ve bunların hepsi Bizim paramız, hepsi milli servet maalesef
Jelibon nerede? Jelibon kim lan?
e, çürümüş durumda.
Oğlum Jelibon değil kedinin adı ya.
Tanesi bir trilyon olan straforların içi sünger ve straforlardan oluşuyor.
Allah kahretsin ya. <laughs> Jelibon kim amına koyayım?
İlk izlenim, ilk gözlem, maalesef Ankara halkının parası şu anda hurda halde Anka Park'ın göbeğinde strafor ve köpük yığını olarak bekliyor.
Jelibon! Jelibon! Bakayım Jelibon neredeymiş?
Arkamızda da Japonya'daki hızlı tren teknolojisiyle yarışacak e, tren, <laughs> tren oyuncaklar.
Arkadaşlar hatırlarsanız Bonnie'yi satmıştık. Jelibon'u aldık yerine.
E, burası çok fena gülüyoruz ama hakikaten işler acısı.
Aynı aynı. Full deseni her şey de aynı.
Depo alanını gezdik.
Aynı model kedi.
Bu taraf depo alanıymış.
Adı değişik sadece.
Mümkün olduğunca sizlere göstermeye çalıştım. Şimdi arkamda gördüğünüz arabalara binip başka bir bölüme geçeceğiz. Oralarda ne var ne yok onları göreceğiz ama şöyle bir bilgilendirme yapmak istiyorum ben size. Burası sadece bir bölümü. Daha doğrusu belli bölümleri
Bir dakika, ondan bahsetmiyor mu? Tam onun altında çünkü Bonnie nerede yazdı biri. Biri de öyle anladı büyük ihtimal. Yani bu Jelibon'un markası ne? Jelibon düz kedi. Ben yaklaşmayın. Ayıp be. Senedir aynı yerde yaşıyor. Jelibon rezervinden bahsediyor. Jelibon rezervi olayını ben bilmiyorum lan.
gezebiliyoruz. Henüz e,
Tam bak onun şimdi bak kendime mal olmadığını kanıtlayacağım size. Onunla, onun altına biri Bonnie'yi sorduğundan dolayı ben de Bonnie'yi jeliyle jelibonla karıştırdım sandım.
etrafta çalışmalar bitmemiş. Teslim almış belediye ama nerede ne var ne yok, neresi güvenli değil, neresi çürümüş çürümemiş her
Ben bu jelibon olayını bilmiyorum. Böyle bir şey mi var lan? Dur bakalım. Jelibon rezervi. Anka Park jelibon yazsak. Bir şey mi var lan? Vay be. Bugün de biz öğreniyoruz. altı milyar dolarlık bir şey yok herhalde. Yapılmamış mı? Ne olmuş? Durun bekleyin. Bonnie bir dur. Heh, tamam. Bonnie gitmeyin. Ha, Melih Gökçek jelibon demiş. Öyle bir şey.
Hani çocuklar yer ya. Jelibon. Ha, jelibon.
altı milyar dolar.
Ha, jelibon bulunmuş. Ne demek jelibon bilmiyorum. Yani yer altında altı milyar dolarlık jelibon bulunmuş. Bu ne anlama geliyor bilmiyorum.
Jelibon öyle bir şey mi?
Bugünkü şeylere bakın, medyaya bakın.
Usta.
Fake falan olmasın başkanım. Orada fake değil. Hayır, hayır. Doğru. Resmi şey ve bulunuyor. Arka arkaya bulunuyor. Sayın e, Cumhurbaşkanı yeni açıkladı, dikkat ediyorsanız.
Nasıl ya? Jelibon tabi bulunur bu arada. Nereye gidiyorsunuz?
Ulan karıştırdık, sana jelibon dedik. Kusura bakmazsın umarım. Zaten benden nefret ediyorsun ama adını da değiştirdik. Neyse.
De giremediğimiz için belli bölümleri gezdiriyorlar.
Ben jelibon kazma operasyonuna giderim bu arada.
Dediğim gibi daha sonra ben burayı ayrıntılı gezmeye çalışacağım sizler için. Motorla
Fazla politik takipten çıkıyorum. <laughs>
gezeriz, içeride daha rahat olur.
Kaan Cakma diyor ki
Shut the fuck up.
Bakalım şimdi
Jelibon'un yer altından çıkartıldığını sanıyor.
Çıkmıyor mu zaten?
buradan nereye gideceğiz? Otobüslere biniyoruz.
Ee, fazla politik. Teleferiklerin yapılmaması üzücüymüş ya biraz. Bari teleferikler olsaydı. Ne yapıyorsun? Gel lan buraya. Kaçamadım. Jelibon şeyden çıkar oğlum. Su altından çıkar. Safari turu gibi gerçekten bu arada ya.
Biraz önce gezdiğimiz yer Anka Park'ın deposuydu.
<laughs> İnanılmaz yani.
Depo alanını gezdik.
Donk Miner.
Sadece orada işe yaramayan atılan parçaları gördük ama burada park için yapılan şeyleri göreceğiz.
Jelibon kazın hemen. Hemen jelibon kazın chat.
Hemen arkamı dönüyorum. Arka tarafta çürüyen dinozorları görüyorsunuz.
Değil mi? O kadar mı?
Paralarımız nasıl burada çürümüş, bunları göstereceğim. Maalesef ki çok üzülüyorum. Ee, ama şöyle de bir olay var.
Despair Safari ya.
Bunu da söylemek istiyorum. Gelirken gördüm. Buraya üç yıldır kimse
Bunlar ne? <laughs> Usta bunlar kim?
girmediği
Bunlar kim ya? Ankara Kedi Orkestrası <laughs> amına koyayım.
Biz sikişe gelirken gördüm.
Bunlar ne?
Buraya üç yıldır kimse girmediği için o kadar çok e, ağaçlar falan sarmış ki etrafı tam bir Jurassic Park olmuş.
Havuz vardır orada. Burada da ajan kediler var. Ankara kedisi yani. Tabii.
Daha güzel görünüyor yani ağaçlar anlamında.
Ölme Karabaş.
Ama tabii oyuncaklar leş gibi mahvolmuş.
Tabii.
Bir anda böyle bir etkinlik oluştu ve bir anda geldim. Ne mikrofonum var, ne ayaklığım var, ne tutacağım var, hiçbir şeyim yok. Ben aslında buradan İstanbul'a gidiyordum motosiklette. Son anda haber gelince İstanbul yolu üzerinde olduğu için buraya pat diye girdim.
Tabii.
Böyle çekim yapıyorum sizlere. Birazcık daha içeri doğru girelim.
<laughs> Çok korkunç.
Biraz tehlikeli gibi, kafamıza
Ayaklık şey işte. A- ayakkabı.
bir şey düşebilir ama yine de çok fazla risk almadan. Burada da bir tane ağzı yamulmuş bir <laughs> dinozorumuz var. Yakından göstereyim. Bu normal bez, naylon gibi bir şey, içinde de sünger doldurmuşlar. Böyle
<laughs> Niye dövdün ya şimdi?
her tarafta sünger.
No. Sıkıntı yok ya abi, internet gitti geldi. Gelir şimdi, F beş atın.
Şu an düzgün. Şu an şu an gelmiştir. Şu an saved. Ya geç, of ya. Yine mi oldu bu ya? Yine mi oldu ya? Oldu bu?
Faruk abi alt çizgi diyor ki Delay deneme.
Yine mi oldu ya? O kadar delay yok ya chat. Bir F beş atın toparlar. Küçük bir drop, dropation.
Yerden
C S G O bir v bir gel. Oğlum benim dört bin saat C S G O'm var. Haberin var mı senin?
doldurulmuş ürünler.
Ve V A C ban yedim. Öyle biriyim ben yani.
Orada parkın girişi var. Şimdi buradan dönüyoruz. Burada T-Rex mi ne bu? En büyük dinozor bu muydu? Ama bunun T-Rex'liği falan kalmamış. Bu cortlamış ya bu. Bu yalan olmuş. Şöyle daha yakından göstereyim size. İskelet.
Nice. Geçti geçti chat ya, şu an yeşil her şey. Yeşil ışık verildi.
Arka tarafta ne varmış bakalım.
Yayın başladı.
Ölme. Girsek. Burada da trenimsi bir şey var.
Bu ne lan, dinozor treni mi bu? Ne bu?
Arka tarafta da basın var. Tam anlamıyorum tabii. Anlayan, bu işlerden anlayan arkadaşlar varsa söylesinler.
Selam ben Basak diyor ki merhaba ters.
Bak bakalım ne kadar merhaba test.
Ben bunların nasıl yapıldığını, hani içini malzemesini falan gösterdim ya. Burası üç senedir bakımsız olduğu için mi bu şekilde çürümüş? Yoksa bakımlı olsaydı böyle çürümez miydi? Yani şu malzeme böyle dökülmez miydi? Niye dökülmüş? Onu tam ben bilmediğim için yorumlayamıyorum. Demek istediğim şu, buna nasıl bir bakım yapılabilirdi ki böyle çürümeden durdurulabilirdi? Buna bakım yapılabilir miydi? Anlatabildim bilmiyorum.
Hayır, fikir de çok garip ki. Fake dinozor görmeye gitmek eğlenceli mi ki?
Büfeler bile içinde dolaplarla, dolaplarda malzemelerle kalmış. Bölümü de bitirdik. Başka bir bölüme gidiyoruz. Binelim otobüsümüze. Gidelim.
Eyvallah, nasılsın?
Sen bir şey çekmiyorsun herhalde.
Abi ben sizi çekelim.
Bu arkadaşımız da yemekçi basın.
Başka nereler var?
Ne kadar çirkin lan bunlar. Kedilerin çirkinliğine bak.
Böyle artık şey tur turu var galiba orada. Hani park turu değil de gerçekten hani Çernobil turu kafasında, hani böyle bir yok olmuş bir park turu. Anladın mı? <laughs> Çünkü turlar var ama
Burayı bu haliyle bırakalım.
şey yok yani.
Film seti olsun.
Ya, yapmıyorlar bilerek.
Spor filmi falan çekeriz burada. Vallahi.
Aha, <laughs> Optimus Prime.
Robotlara.
Tabii bunlar demirden olduğu için çok fazla hasara uğramamışlar
Ama fake'ler. Otorobotlar. Oto... <laughs> Otorobotlar saldırıya geçin.
haliyle. Havuzun hali de öyle. Tamamen bir film setini
Copyright free işte.
andırıyor burası. Bayağı bildiğiniz film seti olmuş. Hatta bence
Bunlar zaten telife alınmadan yapılmıştı herhalde. Öyle bir olay hatırlıyorum ben ya. Telif sıkıntısı falan öyle bir şey yaşanmıştı galiba. Fake Transformers'tı bunlar.
bir bölümü ayrılıp da bir film platosu kurulsa, sinema platosu kurulsa bence hiç fena olmaz, güzel bir fikir olur gibi.
Otorobotlar.
Tamamen atıl kalması bir ilginç bir hava katmış buraya da. Ama ben şunlara çok takıldım. Bunları göstereceğim size. Sağda solda kedi figürleri falan var. Onları göstereceğim. Bu nasıl bir çirkinlik ya bu. Bunları kim yapmış ya? Arkadaş bu nasıl bir çirkinlik? Gözünü seveyim. Bu, bunlar bu mu sevimli diye çocuklara göstereceğiniz şeyler.
Çok korkunçmuş gerçekten ya.
Gece rüyasına girerler çocukların bunlar. Çok farklı farklı görüşler olduğu için özellikle uyarayım.
<laughs> Look at this motherfucker.
Ee, hiçbir şekilde ne siyasi ne de e, herhangi bir görüşle alakalı yorum yapıyorum. Tamamen buranın durumunu size aktarmaya çalışıyorum. Çünkü daha önce bura açıldığında video çektiğimde ve kişisel olarak beğenmediğimi söylediğimde size de iyilik yaramıyor diye bir sürü eleştiri almıştım.
Bayağı da büyük lan.
Hani benim paramla bir yer yapılıyorsa, bana hizmet olsun diye yapılıyorsa eleştirmek en doğal hakkım demiştim. Kimin yaptığı, nerenin yaptığının bir önemi yok. Maalesef ki üç yıldır da girilemiyordu buraya ve şimdi Büyükşehir Belediyesi burayı aldı. Hatta kısaca özet geçeyim ben. Uzun bir mahkeme süreci vardı burayla alakalı.
Hmm.
Mahkeme kararıyla Büyükşehir Belediyesi'ne devrettiler. Burası aslında Atatürk Orman Çiftliği.
Üzücü gerçekten ya burada.
Çok büyük bir alan burası Atatürk Orman Çiftliği. Atatürk'ün e, yadigarı da diyebiliriz buraya aslında. Büyük bir bölümüne Anka Park yapılmıştı. Milyonlarca lira harcandı buraya ama çeşitli sebeplerden artık siz hangi sebepleri görmek istiyorsanız hangi taraftan hangi pencereden baktığınızla alakalı burası maalesef bu hale gelmiş.
Çok politik takipten çıkıyorum.
Üzüntü verici.
O ne lan? Otorobotların kırık kolları var burada chat. Şurada bir Serdar Ortaç konseri dinlemek. Nasip olurdu muydu be? Öf be.
Şimdi başka bir yere geldik. Arkamızda bir trafo daha var. Kabloları çalıyorlarmış, trafodan çalıyorlarmış. Hemen yan tarafta Ankara çayı var. Varillerle çay atıyorlarmış.
Diğer taraftan hırsızlar alıyormuş. Böyle bir nitelikli hırsızlığa başlamış adamlar.
Oha.
Birazdan Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş bir açıklama konuşma yapacak.
Otorobot gettosu gerçekten ya buralar herhalde.
Şunu söylemek istiyorum. Ortam o kadar güzel ki. Yani tabii doğa kendini yenileyince her taraf böyle sarmaşıklar, çiçekler, güller, ağaçlar her taraf kaplayınca inanılmaz
<laughs> Abi Konya popüler olsaydı bu olurdu.
doğal bir ortam oluşmuş.
Nasıl bir yorum?
Ee, güzel olmuş yani. Ortam şu haliyle güzel bence.
Nasıl bir yorum ya? Bunu nasıl bakmam gerektiğini bilmiyorum ya.
Tamam mı beyler anonsunuz? Şunlar işte oğlum para edenler. Varsa onları da.
Hangi, hangisi para ediyorsa bakalım.
Şunlar varsa. Beyler tamam mı? Çektiniz mi?
Durağımıza geldik. Burada başkan konuşma yapacak sanıyorum ama son görüntü alacağımız yer. Burada da bir sürü atıl vaziyette oyuncak var. Onları göstereceğim.
Bakalım.
Yüz tutmuş oyuncaklar. Bunlar daha yeni hiç takılmamış. Ya bu kadar hiç kullanılmamış daha.
Bunlar ha. Çok korkunç ya gerçekten. Gene geldiler amına koyayım. High ass motherfuckers. Bunun koluna falan sokmuşlar bayrağı. Çok korkunç duruyor ya. F N A F'ın son oyunu yani. Bu kadar alanı falan var zaten oyunda da.
Sizlere belediyemizin yaptığı güzel bir hizmeti, Ankaralılar için yapacağımız bir açılışı.
Burada Mansur Başkan'ın konuşması var herhalde. İyi bir video chat. Korkunç bir videodu. bir milyar dolara yakın para aynen. Öyle bir şey. Şimdi chat. Hazır mısınız? Hala olmuyor musun? Evet.
S C B sıfır dört dokuz varsa.
<laughs> Başarılı chat.